O sınıf alacaksa ki.
Harika.
Bir şeyi çocuk Mehmet'in o köyden bizi arattırıyor. Hasan abinin lazım. Kontra plak takıldı. Onun için. Ha, Ali geldi. Recep
Sabahtan beri
Nedir durum dayı?
Musa, abi
Sıkıntı yok. Ben ama sessizlik de iyiymiş. Çok da var.
Yani. Bir adam da tamirde Mehmet var.
He, aşağıda gördüm.
O tamirde bak böyle duvar çıkmadan geçiyor.
Hepsini göreceğim var ya. Ne yapacağım?
Orayı yok orayı. Orayı biz bilmiyoruz. Dünyanın boyası.
Bak hele yüksek geldi şey. Dışarı yıkanmıyor, ben aldım. Şuna bir sıcak takıp onun arkasını vurur.
Ha, tamam. Yeter. He he, malzemeyi oraya kattım işte.
Bu tarafa gidiyor. Buraya taşıyor abi.
Bir de buradan gel abi. İbrahim. Laboratuvar nerede? Orada abi. Şu guledayı getirsinler ya.
Sola dön dedi.
Yok, burada başka adam. Birinci sınıf başkanım. Ama şu an sizi görünce ooo falan dedi. Sanki yakından tanıyor.
Kaç sınıf var burada?
25 kişilik mevcudumuz.
Bir de birinci sınıf.
He. İdeal olan kaçtır?
Bence 26. En fazla 26. Bir tane boşluğu var.
20 civarı ideal başkanım.
He.
En ideal 26 kişilik olmalı.
En fazlası mı?
Şimdi başkanım zaten
En fazla mı?
Bence evet.
Yani geçmemek lazım.
En fazla 26 olması lazım.
bu projede sınıflar daha fazla yapmak çok zor.
Aynen öyle.
Yani sıkıştırırsa sıkıştırırsa 30 olur.
Aynen. Ya bu sefer alan çok daralıyor müdürüm.
O da tıkış tıkış olur.
Yani
Gayet güzel bir şekilde başladı. Akıllı tahtalar da gelecek. İnşallah yan tarafa tahtalar sıra buraya gelecek.
Bu mahalleden mi hepsi öğrenciler?
evet çoğu.
Evet.
Oturun çocuklar, ayakta kalmayın.
Oturun çocuklar bak. Oturun. Otur bak.
Geldiniz.
Hoş bulduk. Belediye başkanımızla beraber size ziyaret ettik.
Merhabalar, kolay gelsin.
Çocuklar.
Hoş geldiniz.
Merhaba çocuklar.
Kaç kişi var burada?
21 kişi normalde, şu an 3 tane eksiğimiz var. Hasta oldukları için 3 tanesi gelmiyor.
Ha, normalde 21 kişi.
Normalde 21 kişiyiz.
Evet. Kaç yaş bunlar?
Sınıfın 3 yaşı, hani çocukların bez falan dolaşmak zor olur diye.
İşte çalışan veliler için daha küçük yaşlarda mevcut oluyor kreşlerde ama anaokullarında o mevcut.
3, 6, işte. Evet, o şey var, bazı.